Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte bir tane akşam vlog çekiyorum. Pazar gününün akşam vlogunu çekiyorum. Ee, o zaman geçelim. Ee, önce şey yapmayı düşünüyorum ben. Aç olduğum için yemek yemeyi düşünüyorum. Şimdi gidip ne yiyebiliriz diye bakalım. Sonra yerken birazcık mukbang yapmak istiyorum. Ama yapabilirsek yaparım. Neden olmasın? Belki. <laughs> Ama mukbang'e ayrı bir video ayırmak güzel olur. <laughs> Olabilir ha. Neyse. Neyse. Makarna vardı. Ablamdan istedim. Ee, verecek şimdi. Birlikte mukbang yapabiliriz. Yok, yapmayalım ya da. Azıcık yerken çekerim o kadar. <laughs> Onun dışında çekemem. Canınız çeker diye çekmem. <laughs> Neyse. Bir dakika. <laughs> Evet. Camdan bakıyorum. Harika bir düşünce. <laughs> Harika bir gün yaşamı. Değil mi? <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben çok iyiyim, anlatamam. Acayip güzel. Bu arada saati söylemedim. Saat, saat kaçtı ya? Beşlerde falandı. Altıya geliyordu ve ben de böyle vlog başlattım. Akşam vlog çekmek istedim çünkü öyle. <laughs> Ondan dolayı böyle bir vlog başlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Güzel. Kapak fotoğrafını da çektim. Videonun kapak fotoğrafını ayarladım. Bu güzel olacak. Bu güzel olacak dostum. Güzel olacak. Neyse, yemek gelince tekrar açayım, birazcık konuşabilirim. Sonunda makarnadan vazgeçip kek yiyen tek kişi benim herhalde. <laughs> Çekemedim ama. Şimdi uzun bir vlog. Hadi koşun. Koşun koşun. Şimdi uykuya dalabiliriz. Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ben yarın Öyle yani. Öyle. Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ay, kitap okumak istiyorum. Ama kitabım yok. Kitap alacağım, kitap. Delirdim, delirdim. Tın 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 tın. Öyle hissettim. Wow. <laughs> Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapalım ya? Of, uyuyalım, uyuyalım. Ben delirdim. Maviyi sevelim, gelin mavi. Mavi kuş, cici kuş, cici kuş. Kuşum kuşum. Gelecek mi oğlum? Gel bakalım. <laughs> Mavi almak. Geldi. Harbiden geldin ha. Şok yaşadık şu an. Şimdi size kafa atabilir. Korkmayın. Bak attı bile. Bazen atar böyle. <laughs> Dur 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 seni yerim. Bizim onunla öyle bir aşkımız var değil mi? Ne oldu? Niye bu kadar sevdin kamerayı? Çok sevdi sizi. Sevdin mi? Sevdin mi onları? Seven kuşum. Tık. Geç. Yine bu nereye çıkıyor biliyor musunuz? Bu arada kapıda sineklik var. Bakın oraya çıkıyor. Uh, kapıda sineklik olduğunu da size göstereyim. Evet, sinek var. Yani uçamaz. <laughs> Yani kaçamaz. Ne oldu? Sen çok mu sevdin?
Öyle. Gel. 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 <laughs> Kaçıyor. Bak burada kimler var. <clears throat> Gel gel aşkım. Geleceğim mi? Gelmeyeceğim, tamam. Ne yapalım? Oyun mu oynayalım? Ne yapalım ya? Ne oldu Mavi? Ne oldu? Ne merak ettim. Ne yapacağım ya? Gelin birazcık bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Bakayım nelerimiz var. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Hı. Biraz saçımızla uğraşalım o zaman. Saçımızı falan tarayalım, yapalım. Olur mu? Olur bence. Hadi saçımızı yapalım. Ama bad bad bad. Kamerayı koy. Ay çok güneş vuruyor ama ya. Allah'ım ya. Çok güneş vuruyor buraya. <laughs> Ne yapacağız? Of böyle de olmaz. Şöyle yapalım. Neyse. Bu kadar bir video çektim. Başka bir başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.